Adam da tamam, buraya duralım.
Nasıl olur ya?
Arabasının arka lastiğini alalım mı? Birimizi bayıltırsa gelmesin. <clears throat>
Evde. Arkaya geçti.
Burada başkası da vardı. Ona sıkan biri daha vardı.
Aha geliyor.
Geliyor demeye kalmıyor, öldürüyor hemen.
<laughs> Bu odada adam var.
Marked a location.
Buggy gel. Kafaya indi son mermi var ya.
Ferhat burada adam odaya
Marked a location.
beş
saklanmış.
beş elli altı lazımdı, onu da aldım.
Gel şu adamı basalım.
Nereden sıktı emmi o?
Burada.
Marked a location.
Altta.
Marked an open door.
Fero.
Emmi elinden, elinden de bir şey kaçmıyor emmi ya. <clears throat> Tabii.
Alana girdik zaten de. Ferhat adam gördüm. Bak ben vuracağım.
Tamam. Tamam emmi. Sen mi vuruyorsun ben mi vurayım?
Bunda.
Marked a location.
Bayılttım ve.
Bilgi geldi.
Arabayı getir istersen.
Arabanın yakıtı yok değil mi? Alan bitti zaten ya.
Burada yakıt da var. Ya neyse hadi neyse boş ver tamam.
Dört kişi kalmış. Orada bir araba var. Da tutuyordu.
Şurada ileride drop var. Drop'ta adam var. Burada adam var.
Watch out!
Tamam. M yirmi dördü var.
Adam sana mı atıyor?
Gitti de. Attı da. Vuramadı.
Gördüm. Burada.
Marked a location.
Nerede mi?
Ferhat sağa açılıyorum ben.
Ben soldayım emmi. Öldü mü direkt? Duman tutuyor.
Zeynep'i vurdum ya.
Duman yok. Buradan biri yeşil kıyafet almış. Yatıyordur o sürünge.
Buradalar.
Watch out!
Bak. Bir de aşağı denizin kenarında. Bir kişilik mi açtın onu sen maçı?
Yok ya.
Niye herkes... Mi dikkat et emmi.
Taşta. Biz biraz izleyelim ya. Aşağıdan adam çıkacak Ferhat.
Evet.
Orada açıkta durmayalım.
Tamam.
Buradan mı çıkacak?
Hı hı.
Ha gördüm. Kafaya yedi. H S'si var ya.
Taşın arkasında mı?
Şu taşın altında.
Marked a location.
Ha. Aha, onun altında. Yaklaşalım, bomba, molotof bir şeyler atalım.
Yo yo dur ya. Bekle.
Bende altı tane bomba var.
Bekle Ferocum. Ferhat şu dakika yapılacak en son şey.
Kafaya vurdum be. Kimi gitti sana verdi he.
Marked a location. We are number one.
He.